Aa, ailemizin yeni üyesi gelmiş. Bunun adı Pamuk mu?
Evet, kedi.
<laughs> Olsun, kedi olsun bakalım bakalım. Aa, hareket ediyor. <gasps> Bu ne böyle? Bu hareket mi ediyor? Aa!
Sesini sürmeyecek. Bu sadece bana dilini sürüyor.
Gerçek mi bu? Gözlerine de bakalım bir.
Gerçek değil. Bu sadece dilini sürüyor bana, dilini.
Aa!
Kucağıma dermişsin.
Başka neler yapıyor bu ya? Ne kadar tatlı bir kedi bu böyle.
Ama büyük.
Büyük bir kedi. Evet, ilk kez görüyorum. Gözleri de saklanmış buraya. Mavişmiş gözleri. Tasması da var. Bunun tasması da varmış Masal. Bu yürüyor mu yoksa?
Evet ama yavaş.
Bir gösterir misin bana? Şarkıda söylüyordur şimdi bu.
Tamam, dur sana da açayım bak.
Ah. Ay. Aa. Aa, şarkı söylüyor, gördün mü? Masal, bir daha çalar mısın şarkısını lütfen?
Evet.
Şarkı söylesin bize o zaman. Ya bak neler yapıyor. Bir daha çalalım şarkı. Başka şarkılar da söylüyor mu bu acaba? Ha? Söylemiyor mu?
Ne dedim söylemiyor.
Bir çal bakayım ne söylüyor. Aa. Çalsana Masal. Çalar mısın? Çok güzel şarkılar söylüyor.
Kapattım.
Neden kapattın?
Pil bitecek ya.
Aha, pille mi çalışıyormuş bu? Ama kafasını sevince hareket ediyor bu. Aa, bak. Dili de var. Dilini bize sürüyor. Yalıyor bizi bu ya.
Evet ama büyük değil. Bir de büyük.
Evet. Ya çok tatlıymış.
Bunlar
Bakalım bir. Bir daha şarkı söylesin.
da uyuyor bak. Uyuyor bunlar da. Bunlar da uyuyor. Ama kuyunu da sayıyor.